Kurtarır.
O Mehdi kanalı da sürekli bunu yapıyor biliyorsun.
Seni Allah dostları kurtarır.
Doğru mudur?
Evet, yani
Mehdiyeti öne çıkararak insanların zihinlerine, bilinçaltlarına iki tane de bayanı çıkarmış oraya. Bakın bilinçaltını ben burada çok iyi gördüm biliyor musun Cevdet? Burayı anlatmadan geçemeyeceğim.
kesinlikle hocam. Tabii.
Bilinçaltı Jung'un tabiriyle iki şeye çok değer veriyor, alıyor. Ölüm teması ve cinsellik teması.
Evet.
Sen ekrana cinsel temayı yansıtan iki tane bayanı koyduğun anda izleyici mıhlanıp kalıyor ya. İslami bir kanal süsü verilerek o ekranda affedersin ne olduğu ne olduğu belli olmayan iki tane soytarı tipli kadın ve din adına şeyler konuşuluyor. Din adına, peygamberin adını ağzına alacak kişiler onlar mı? Ama insanlar onu izliyor. Niye izliyor? Bilinçaltı ona tepki verdi. Ekranda kaldı. İstenilen şey ekrana birilerini bağlamak. Bağladın mı? Bağladın. Ver şimdi mesajını. Toplum uyansın ya. Benim toplumum uyansın. Bizim İslami kanallarımız maalesef diğerlerinden daha büyük zararlar veriyor. Hele bir İslami kanal var ki insanların ruh halini bozan o diziler. İşte Kabe'deki yalan var ya, belki de o dizilerle insanların hikayeleştirdiği o boyutlarla bilmem nelerle, sırlarla, öykülerle insanları farklı bir din itikadı anlayışına götürdü maalesef.
Kesinlikle.
Bizim dinimiz bu değil ya.
Kesinlikle.